Merhaba YouTube, Gurkayçan kanalına hoş geldiniz. The Count Lucanor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Twitch nokta T V slash Gurkayçan adresinde kardeşlerimle beraberiz şu anda. Siz de eğer canlı canlı izlemek isterseniz, günceli takip etmek isterseniz kardeşim her akşam bu kanalda yayındayız deyip oyuna geçiyorum. Teşekkürler. Yani chatle arada konuşacağım, haberiniz olsun. Chatle arada burada atışıyoruz biz. Onları ben görüyorum, siz göremiyorsunuz maalesef. Devam et diyorum ve zımboluyorum. Hayda. Bu mu en son save? Bu. Şimdi inventory'yi açalım bir. Yeşil anahtar almıştık en son. Şimdi yeşilleri investigate'leyeceğiz, tamam mı? En son yeşil anahtar almıştık. Bir de elime mumumu alayım. Bu salak domuz. Yaptığımız iyilikler sayesinde bize geri şey olmuştu bu. Ee, kadına baston vermiştik mesela, bize anahtar verdi. Adama baston şey vermiştik, ek, para vermiştik. Bize geri şey verdi, harf marf verdi. Çok da iyi oldu. İyi ki de iyilik yapmışız abi zamanında. İyilik yap, denize at demişler. Şu eşeğe ben bir tane şey bulamadım ya. Bu aç görünüyor diyor. Buna bir yemek alalım mı? Yemeğimiz yok ya. Yemek bulunca buna vereceğiz. Unutturmayın. Unutmamamız gereken bir şey daha var. Sağdaki mavi odada bir tane merdiven var abi. Merdivene çıkamıyoruz. Bir obje bulunca oraya çıkmamız lazım. Şimdi yeşil anahtarla yeşil odaları gezeceğiz abi. Hadi bakalım. Birazcık gergolu bir oyun. Psikolojik gerilim de var oyunda. Çok tadında. Oğlum buradan çıkabiliyor muyum ben?
Bunun açılığı garanti
Duvar kapandı. Dışarı çıkamıyorum. Çıkamazsın tabii. Duvar kapandı. O zaman içeri giriyorum. Anlaşıldı, eve de gidemiyoruz. Ha, yeşil bir oda var abi. Girelim hemen. En baştan başlayalım. Aha. Burada neler var böyle? Kollar var. Şuraya bir tane mum bırakacağım ben. Ha, bir tane şey var. Sandık var, açalım. Bir tane elma aldım. Bunu eşeğe verelim. Bir, bir not. Ee, yazdığına göre mumlar olmak zorunda. Her şekilde şu dört kral hakkında daha fazlasını öğrenmem gerek. Aksi hakkında kombinasyonları elde etmek ak- aklımı kaybedeceğim. Dört kral hakkında bir şeyler öğrenmeden bu kombinasyonları yapamazsınız diyor. Bir de mumla görün diyor şeyleri. Aslında bir tip var burada. Mumları koy diyor yani sana. Okey. Mumları koydum. Burada bir şeyler var mı? Üç tane de mum aldım. Tamam. Bu kolları kombinasyonu var da nasıl bir kombinasyonu var acaba? Soldaki kral güldü. Ananı sikeyim, o ne? Hani muma gelmiyordu? Ee?
Çok mum koydum salak gibi. Bunları geri nasıl alacağım ben? Salak koyun beni bırakmayacak. Baylar. Mumumu alabilir miyim? Yine koydum. Ananın. Bunu kayıtlayıp çıkalım buradan. Ben burayı çözebileceğimi zannetmiyorum şu an. Keçi geldi. Sola açmayacaktık abi. Dinlemedik ki. Orada not vermiş adam bize. Mal gibi hareket yaptık. Adamın notunu dinlemedik. Şimdi gidiyorum buradan. Siktir git. Siktir git. Ne oldu? Bu ses de ne? Bahçeden geliyor. Gidip bakmayı tercih ederim. Saat on iki olmuş. Zamanı geldi. Neyin zamanı? Oo. Eğer kabalığımı affederseniz efendim, her gece saat üçte kontun hademeleri görevlerini yerine getirmek için odalarından ayrılırlar. Nasıl derler bilirsiniz, bürokrasi tüm yönetmenlerin can damarıdır. Tahminimce siz bu tarz sarayı işletmelerine aşinasınız efendim, öyle değil mi? Ee, evet evet öyle. Aslında öyleyim, geldiğim kraliyette yılanlar gerçekten önemliler. <laughs> Hiçbir şey bilmiyoruz kanka. Her neyse, sizden sağduyulu olmanızı rica edeceğim efendim. Özellikle bu hademeler çok çabuk sinirlenirler. Eğer kalenin içine geç, içinden geçmeyi planlıyorsanız size öneririm. Onlar sizi görmeden bir gizlenme noktası bulun. Oo, hademeler açıldı bir de ya. Şimdi boku yedik işte. Mısır sever misin? Bu domuz Ezburn'ü bu. Bunu geç. Saçma bir diyalog var. Bu adam uyuyor mu? Şu ana kadar hiçbir şeyler çaldım mı ufaklık? Hayır hayır çalmadım. Kalenin korumalarını... İyi madem kimseye söylemeyeceğim. Bu bizim küçük sırrımız olacak. Ben senin yaşındayken babamla birlikte mezarları yağmalardık. En iyisi de çok zengin insanlardan altın bir diş bulmaktı. <laughs> Piç. Teyze bana bir şey verecek mi? E, merhaba hanımefendi, uyuyor musunuz? E, hayır evladım, uyumuyorum. Sadece düşüncelerime odaklanıyorum. Hademeler hakkında hiçbir şey biliyor musunuz efendim? Oh aman oğul, o hademeler benim tüylerimi ürpertiyorlar. Onlarla birlikteyken dikkatli ol. Özellikle de patronlarının yanında. O bu hademe işi biraz gergo galiba ha. Ee, onların bir patronu mu var? Onlar kırmızı kamerengo diye çağırır. Kütüphanededir. Onların hepsi kötü küçük adam ama kırmızı kamera cömertlikten yoksun ve ölümcül. Eğer seni görürse ölmüşsündür. Kaçmanın hiçbir yolu yok. Shit. Hayalet gibiler. Onları öldüremezsin. Onları uzaktan görüp saklansan daha iyi edersin. Umuyorum çoktan kalenin içerisine mumları yerleştirdin oğul. Yerleştirmediysen... Ben yerleştiririm mumları. Save alalım mı? Ama save almak için sikke harcamamız gerekiyor ya. Save almayacağım. Save almayacağım. Fısıltılar gelmeye başladı. Şu eşeği hemen ben bir... Al lan.
Bu eşek bize iyilik yapacak abi. Ben buna bir...
Para kazandıkça kendisi.
<laughs> Eşek iyilik yaptı bize. Oyun Minecraft'ta mı kalmış? Kalsın, bir şey olmaz. Eşek bize iyilik yaptı. E o zaman ben bunu emek getirince para alacağım ben bu salaktan. Aha. Ne oluyor? Çekiyor beni. Ha, muma gelemiyor bu salaklar. Yo, gayet geliyor amına koyayım. E ne yapacağız biz bunlara? Hayda, bu biraz gergo ha. E mumlar nereden geldiğini görelim diye. Okey. Gidiyorum. Şu tarafı da mumlayalım bari, ne yapalım. Buraya da mum lazım. Şuraya mum daha atayım ben. Bu odaya girmiş.
Nereden geldi biliyor musun?
Keçi gitti mi?
Şeyin
Keçi gitmedi. Bu odanın şuradan girebiliyor muyum ben? Güldü adam.
ha, şey işte direncan
Ha, burada mezarlar var. İki tane altın sikke. Çok güzel. O ne? Bir kova yanıma alıyorum. Belki işime yarayabilir. Kova aldık. Unutmayın. Kovamız var artık. Şu ortayı açalım. Ortayı açamıyorum ama bu salak şey yüzünden. Ya bırak beni, bırak. Bunu en son çıkartacaktık ya. Yanlış yaptık abi biz. Ben size söyleyeyim. Bu salak benim peşimi bırakmayacak. Allah'ın belası. Git başımdan. Vuramıyorum ki bir de. Bir şey de yok elimde. Başında bekliyor. Çıldıracağım. Gitti, sağ tarafa gitti. Dur hemen. Hep niye o tarafa açıyoruz ya? Şunu kaldır. Kaldır bakayım hepsini. Sinirleniyor bunlar. Niye sinirleniyorlar? Aha, ortayı açtım. Tamam. Gene amına koyayım şeyle açtık. Bunun normalde bir şey vardır da. Aha. Bir harf daha aldık abi. O. Cinin harf mektubu. Bu harflerle de şey yapacağız. Diğer bölümleri izleyenler biliyor. Kont'un ismini tahmin etmeye çalışıyoruz ki Kont ıı, şey yapsın. Bize kapıyı açsın. Pardon, cinin ismini, Kont'un ismi değil. Elimizdeki harflerle tahminde bulunacağız daha sonradan. Şu keçinin çıktığı odaya da bakacağım bu arada. Onu nasıl açmıştık acaba? Onun kombinasyonu neydi? Şöyle miydi? Aha böyle. Evet evet, soldan keçi çıktıysa bir şey var kesinlikle. Ananı sikeyim, hiçbir şey yok burada. Burada sadece keçi varmış. Hiçbir şey yok.
Öldüm. Nasıl, ne yapacağız şimdi kapının önünde? Yemeğim de yok. Aa, teyze bize bir yüzük vermişti. Bak onu hiç hatırlatmadınız lan. Kadın bize bir yüzük verdi. Bazı ipuçlarını bununla çözebilirsin diyordu. Bir yüzüğü takacağım bakayım burada ama hani hiçbir şey göstermiyor ki bu yüzük. Bir boka yaramıyor bu yüzük. Ben çıkıyorum buradan. Öldüm anasını satayım, öldüm. Save almak istiyorum şu an hemen. Yüzüğü unutturmayın. Tamam, bir yeşil kapı daha açtık. Burada kırmızı bir kapı var.
Sırtım koptu.
Şuraya bir mum daha atacağım bu arada. Bu koridorları da görelim. Sahte şeyleri mi gösteriyordu o? Burada da kırmızı kapı var. Devamı var mı buranın? Yok. Yemek lazım bize ya. Paramız var aslında. Bir şeyler mi alsak? Bu yeşil kapıdaki sırrı çözememişiz. Burayı niye çözemedik biz? Buraya hiç gelmedik ki. Burası kaldırgaç için yapılmış bir yere benziyor ama çubuğu yok. Aktif etmek için bir şeylere sahip değil. Muhtemelen sandığa ulaşmak için başka bir yol var. Nasıl ya? Burada tuzaklar var abi. Soldan gidiyorum. Aa, kız burada. E, merhaba. Hey Julia. Ananı avradını bağırma lan. Kaltak. Bu sensin Hans, uzak dur benden, korkuttun beni. Bu kitaplar dediğine göre e, kalede iblis <laughs> yaratıklar yer altına kötü şöhretli varlıkların nefret dolu dünyaya dışına cart ve curt amına koyayım, boş atıyor. E, yani çok dikkatli olmasın Hans. E, gözlerimi dört açacağım. O, o ilgi çekici bir daha biri daha var. C F adında bir asker. Önemli ipuçlarını kale boyunca mesajlarla bırakan, onun yazdıklarına önem vermelisin. C F'yi görmüştük. Bize bir şeyler bırakmış daha önceden. Sana dediğim gibi mumları yerleştirdin mi? Evet, birkaç tane yerleştirdim. Peki o halde yani artık diyebiliriz ki sen acemi bir hazine avcısın. Al biraz daha. Güzel. Bu labirenti keşfetmeyi planlıyorsan biraz yerleştirsen iyi olur. Öte yandan bir budala gibi daireler çizerek yürürsün. Sana sormuyorum kardeşim ne yapacağım ben. Salak amına koyayım. En soldan giriyorum. Buradan geçersem vurur mu bu? Vurmadı. O ne abi?
O, o yayını gösteriyor zaten böyle. Ama
Sola yaslama taktiğiyle gidiyoruz. Kanka buraya koyacağım galiba ya. Geri dönüşü bulamaz mıyız acaba? Bu ne? Tahta kalas işe yarayabilir. Tahta kalas mı? Bunu koyabileceğimiz bir yer var mı? Bir şey üflüyor bu arada abi. Hırhırlıyor. Keçi var abi. Ne yapalım? Geçebilir miyim? Sessizce geçebilir miyiz acaba? Dönelim mi?
Abi izle abi.
Bilemedim ya. Uyandı ananın. Siktir git. Hani tuzak ona çalışmadı ya. Şimdi boku yedik işte. Bu keçinin gelmemesi lazımdı. Git geri git, tamam. Bir de sağdan gidelim bakayım. Tahta kalısı şurada kullanamaz mıyız ya?
Sıfır T
Sağdan da girdim bakayım bir. Burada ne var? Biraz lootlayalım buraları. Aha bak bir tane şey var, sandık var. Sola geri gideceğim ama. Hmm, tam ortadan geçmem lazım. Okey. Sağ tarafa gene bakalım. İyice sağa gidelim. Evet. Çok güzel. Aha kol var burada bir tane. Şunu yak. Bir puzzle'ın devamını açtık abi sağ tarafta.
Bu game yazan.
Bir puzzle'ın devamını açtık. Şöyle soldan biraz daha gidelim bakayım. Kalsın abi ya, değiştiririm sonra. Şu an oyuna ara vermek istemedim.
Baylar.
Ha, çekmece var. Şunu bir lootlayalım. Full mum veriyor oğlum. Bu mumlar demek ki bayağı değerli ya. Farkında mısınız bilmiyorum. Sürekli mum veriyor bana.
Orospu B T V yazanlar.
Tuzaklı bir chest var. Açmayı denemeli miyim sizce ya? Açmıyorum. Tuzak var abi arkasında.
Baylar.
Açmıyorum baylar, açmıyorum. Aç gözlük yapmayalım, evet.
Sikim.
Buradan bir yere geldik şimdi. Aa, açtığımız tarafa doğru gidiyoruz.
Sikim.
Labirentin sonuna geliyoruz şu an. Şuraya da bakacağım ama be. Evet. Tahmin ettiğim gibi bir tane daha loot var burada. Bir porsiyon ekmek. Allah'ıma şükürler olsun. Nerede o ekmek? Bunu yiyeceğim abi. Oh. Oh. Vallahi oh. Kendimize geldik ya. Ee, daire mi çizdim gene? Yo, tamam. Geldik odaya. Sandık odasına geldik. Yes, P. Harfi aldım abi. Harika. Cin'in harf mektubu. Peki buradan nasıl geçeceğim? Ha, lever var burada, okey. Çok güzel. Hadi gidelim. Daha burayı lootlamıyorum. Keçinin odasına bakalım mı bir? Bence boş orası. Baksak mı lan? İçimde kalır ya. Keçiyi kayıtlayabilir miyiz?
Ben bir de tane kapattım işte yazmış.
Oğlum kaşınma değil lan, iki dakika. Mumumuz var, şey var ya.
Bir dakika, yanlış yerden girdim. En soldan girecektik. Keçiyi uyandırdık ama. Lan buradan girmedik mi? Allah Allah. Burada save alamıyoruz arkadaşlar. Şeyde alınıyor. Solun solundan gidince keçiye gidiyorduk.
Bonaparte her şey ortada.
Oğlum ben buraları hiç hatırlamıyorum ya. Size bir söyleyeyim, biz yanlış yere falan geldik ha. Bura nere oğlum?
Herhalde mağara trollü
Girmeyecektik. Bu labirente girmeyecektik baylar. Aa, burada uyandırdım keçiyi. Evet. Lağım, lağım kapağı var.
Keşfedememişler daha burayı.
Keçiyi burada uyandırdık da burada hiçbir şey yok abi. Biz boşuna geldik buraya, evet. İyice sola gideyim bakayım. Bir şey yoksa çıkıyorum. Yok burada hiçbir şey. Sağa doğru gidelim. Sağdan çıkalım o zaman. Yok abi, burada loot yok. Dönüyoruz. Ha, bu tuzaklı loot var burada bir tane. Okey. Dönemiyoruz. Hah, buradan. Tamam. Yani. Mum koysan anlardın. Yok ya, gerek yok. Bir sürü mumumuz var. Onları koridora saklayacağım. O hademeler sıkıntılı çünkü. Hademelere dikkat etmemiz lazım. Buradan biz harfi almamız önemliydi. Harfi aldık abi. Kapıdan çıkabilirim artık.
Aklar var.
Geliyor mu? Hademenin sesi geliyor. Fısıltıyor abi. Şurayı lootlamış mıydık? Kesinlikle bakmışımdır buraya, evet. Tamam. Bu resim ne? Daha yakından bakalım. Burada dört tane kral var. İki, ikincisi gülümsüyor. Üçüncüsü sinirli duruyor. Dördüncüsü nerede mutlu? Ha, kral oyununu biz forcelayarak açtık. Burada ipucu veriyormuş. Okey. Biz onu çözdük çoktan. Bu şey isimleri girdiğimiz oda neredeydi acaba? Şunları bir yakayım bir ortaya gidelim. Bahçeye gidelim. Lan ver şunu. Bir orta bahçeye gidelim bakalım. Hah, burasıydı, tamam. Kaç harf kaldı? üç, dört, beş.
Ama oyunun olayı o yani.
üç harf daha kaldı abi.
Oradaki
üç harf daha buldu. üç harf daha kaldı. Tamam. Harf odası burada. Bizde neler var şimdi?
beş yüz izlenme olmuş.
Yılan şeyi var. Bunu, bunu ne yapacağız bilmiyorum.
Orman kanunları
Bunu nerede kullanabiliriz? Hatırlıyor musunuz bir yeri? Yeşil anahtar var, mavi anahtar var. Mavi kapıların hepsine baktık mı? Burayı yapmışız. Geziyorum şimdi, bakacağız. Yukarı katta hep altın kapılar var.
iki, iki nokta altı santim.
Dur bakayım. Aa bak, burayı yapamamışız mesela. Yeşil bir kapı var burada. Burası merdiven. <gasps> Çok yakındı. Burayı yürüyerek geçebilir miyiz ki? Evet geçebiliyoruz, tamam. Keçi uyuyor gene orada. Keçiye hiç bulaşmıyorum. Bir not. Ateş odası için uyarlı, uyarılmıştım lakin yeterince değil. Bu odada çeşmede ruhunu kurtarmadan... Ne? Adam diyor ki save almadan bu odaya girme, pişman olursun. Geri dönüyorum. Save alalım öyle gelelim. Aynen aynen adam şey demiş notta. Save al. Save al yok olursun demiş. Bir save alalım öyle gelelim buraya. Neredeydi abi şey? Aşağı tarafta galiba. Hademe gelirse korkabilirim şu an. Burada bir mavi kapı daha var.
O Allah'sınız.
Biri bir ses çıkartıyor. Hı, şurayı nasıl tırmanabiliriz ya? Burada bize item tahtayla çıkabilir miyim buraya? Saçma biraz ama bir deneyeceğim. Kova değil, ayna değil, tahtam var abi. Merdiven kırılmış, ulaşamıyorum. Anladım onu yavrum, tahtayı koysana. Merskok'un hoş geldin. Oyunu değiştir. Şu an değiştiremeyeceğim. İşim var çünkü. Farkındaysan oynuyorum şu an kanka. Okey. Ben save almaya gidiyorum.
Red Dead
Save almaya gidiyorum baylar. Aha. Teyze var. Kaçıyorum ben buradan. Saklandım. Gelme.
amacı zaten Minecraft
Gider misin? Çıkacağım amına koyayım hadi be. Yarrağı yedik, geliyor. <gasps> Hah oh. Aa hayır. Yo, çiftçinin kafası zaten böyleydi lan. Çiftçi hoş geldin. Ufaklık niye üzülüyorsun? Yok yok, çiftçinin çiftçinin kafası zaten böyleydi. E, vücudun yok. E, ne demek istiyorsun? Aa pekala biraz kilo verdim ama e, yaşamımın kalitesini kazandım. Öyle değil mi? <laughs> Peki nasıl hareket edeceksin? Ke- keçilerim götürüyor, bir şey yapmama gerek yok. Peki onları nasıl yönlendiriyorsun? Keçilerin kafasına eseni yapıyor adamım. Seni görmek için bu kaleye geldim. Bu anahtarı vermek istedim. Yes. Yardım etmeseydik. Yardım etmeseydik çok kötü olabilirdi.
Bu adamlara yardım ettiğimiz için şu anda günün ödüllerimizi alıyoruz abi. İyilik yap, iyilik bul. Kalenin odalarını keşfetmeye devam etmek için hizmet edecekler. Kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar. Senin için bir şey aldım. Öğleden sonra çok iyiydin. Ee, yemeği benimle paylaştığın zaman sana veriyorum bu kullanışlı aleti. Bazı bölgelere girmek için kaldıraç gibi kullanabilirsin. Levye. Olur gibi. Olur gibi ha. Aa, suyu doldurabiliyorum. Çok güzel abi. At halletsene. Eğer ruhumu kurtarmak istiyorum bir tane altın atmalıyım. Altın atalım abi. Atalım abi. Ee, al bakalım altın. Ruhumu kurtar. Köpek. Yes. Ruhumuzu kurtardık. Altın anahtar kaç sikke istiyordu? Yanlışlıkla almayayım da şimdi. Teyze sen bana bir şey verecek mi? Aptal oğlum hala insanmış gibi etrafta dolanıyor. Oğlunu sevmiyor musunuz? O gerçekten bir domuza dönüşmeden önce bir domuzdan farksız başına gelebilecek her şeyi hak ediyor. Shit.
Yok. Kaldırmadı bir
Abi. Hey ufaklık, benimle gelmek ister misin? Nereye? Herhangi bir yere. Siz çocuklar her şeye bir sebep arıyorsunuz.
Ondan
Siktir git amına koyayım ya. Sakat.
gitmedi.
Sakat galiba.
Diğer hesaptan
Sakat galiba baylar.
diğer hesaptan aile
Şuradan bir zımboluyorum abi. Şimdi kırmızı anahtar mı aldık biz bir de? Şu ateşli yere gitmek istiyorum. Önce bir orayı bir halledelim.
diğer hesaptan aile aile
Ya da bir dakika ya. Şu ben sallıyorum. Şuraya bakalım bir hemen. Kırmızı kapı. Aha. Puzzle'ları tek tek çözeceğiz çünkü. Kitaplıkta başları var dedi. Ben buraya girmiyorum abi. Kütüphanede hademelerin başı var dedi. Şu an için buraya erken. Pist, sen çirkinsin ve kokuyorsun. Oink. Esbern, bu sen misin? <laughs> Beni tanıdın. Oink. Ama ne yapıyorsun burada?
yok.
Bu, bu aşağılık annem beni strese sokuyor, tamam mı? Artık bıktım usandım ondan. Oink.
Yok.
Lanet olsun anneler. Evet, annem beni de bazen strese sokuyor ama genellikle bana çok iyi davranıyor. Onun gözlerini yemek harika olacak oink. Pislik. Annesini öldürmeyi planlıyor şerefsiz. Lan sikkırı. Şu levyeyle ben buraları açabiliyorsam çok güzel olacak bu arada. Levye aldık ya biz. Yes, yes. Dehayım amına koyayım işte bu. Levye ile artık tünelleri açabiliyoruz abi. Sağdan mı gidelim bakalım.
Bir şey yok burada. Tünelleri açabilmemiz bize ne katacak göreceğiz. Bütün her yere tünelle gidebiliyorum o zaman artık. Yo, burada bak bir şeyler var. İki altın sikke yenir. Yenir abi. İki altın sikke var ya. Baş üstüne. Sikke sikke. Burada ne var? Yeşil bir sıvı var burada. Yo pardon, yerden yansıyormuş. Neredeyim abi? Kütüphanenin arkasındayız, ananı sikeyim. Herif orada, herif. Kütüphanenin arkasına geldik. Almayı deneyeyim mi? Harfi alıp kaçabilir miyiz? Ha? Harfi alıp kaçalım mı baylar? Melih'ciğim iyi geceler. Alır mıyız? Oğlum çok gergin. Gördün mü? Görmedi galiba. Kutuyu açıyor lan. Git lan kutunun başından. Yolo. Aa shit. Orospu çocuğu kilitlemiş. Tamam, buraya sonra geleceğiz. Yok yok yok. Çık çık çık. <laughs> Kilitliymiş baylar, kilitliymiş. Peki bir şey söyleyeceğim. Yılan, şu yılan şeyi ne işe yarıyor abi? Onu da bir çözemedik ya. Bu yılan dalgası ne işe yarıyor onu bir çözemedik. Yılan yüzüğü. Geliyor. Geliyor. Geçiyorum şuradan. Yılanı hala çözemedik. Gelme gelme pislik. Eşek yardım et. Burada bir kırmızı oda daha var. Kırmızıya girmiyorum. Şu önce ateşli yere doğru gidelim mi? Abi hayır ya. Aa öldüm. Ölmedim. Odaya giriyorum mecburdan. Mecburiyetten giriyorum şu an odaya. Ay canım gitti. Yerde tuzaklar var abi. Kırmızılara basmıyoruz. Bir de burada da bir bir elma aldın. Bir mektup yazdığına göre görünmezi görür kılacak bazı mekanizmalar olması lazım. Hani? Tamam abi. E, kılmayaydı daha iyiydi amına koyayım görünür. Öldüm amına koyayım. Kılmasaydı daha iyiydi. Ne oldu be? Oyuna dön. Ne ruhunu yükle ne amına koyayım. Oyuna dön.
Burada bölümü bitirelim YouTube. Daha sonra tekrardan görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki yayında, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Biz twitch nokta tv slash gurkayçan adresinden devam ediyoruz. Siz de katılmak isterseniz her akşam saat onda buradayız. Devamı.